Merhabalar sevgili terazi, sevgili akrep burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Çocuklar, geçen hafta maalesef video yüklemek istemedim, isteyemedim, daha doğrusu yapmadım. Bu hayvanların katledilmesi, dövülmesi, yakılması, ormanların yakılması, artık ciğerim yanıyor. Artık diyici böyle avaz avaz haykırmaktan, isyan etmekten bıktık, usandık. Ben ne yapacağımı bilemedim. Bunun için kapattım kendimi, sadece böyle ağlamaktan başka bir şey gelmedi elimizden. Onun için bu hafta videolarınızı yükleyeceğim. Artık e, anlayışla karşılarsınız ki duyarlı insanlar zaten anlayışla karşılar. Hadi bakalım sevgili teraziler, bu hafta neyin var neyin yok bir bakalım. Evet. Şimdi tartışmalar, kavgalar, etrafındaki insanlarla olabilir, kendinle olabilir, bir gerginlik hissediyorum. Beklediğin bir haber, bir kişi varsa veya senin bir yere acil yetişmen gerekiyorsa işte bu hafta bunlar gündeme gelecek gibi. Parasal konularla ilgili ivedilikle beklediğin bir haber, halletmen gereken bir borç varsa bunun karamsarlığını yaşıyor olabilirsin. Ama gelecek sürpriz bir haberle bunların üstesinden geleceksin. Evet, büyük yani bir para kısmen eline geçecek sevgili terazi. Savaşmaktan, mücadele etmekten vazgeçme. Taşıyamayacağı yük yüklenmiş olanlarınız var. Ne yapacağını bilemeyenler var. İkilemler içinde kalmış olanlar var ama yavaş yavaş ılımlı hareket edersen bunların da üstesinden geleceksin. Risk almaktan korkma. Belki bazı teklifler alacaksın. Bu iş olabilir, aşk hayatınla ilgili olabilir. Bununla ilgili kararı verecek olan sensin. Kimseye eyvallah etmeden, mantıklı düşünerek olumlu olumsuz kararını kendin verebilirsin. Adaletin kılıcı elinde sevgili terazi. Ben burada birazcık mideyle ilgili problemler gördüm. Bir de baş ağrıları, uzun süredir devam eden baş ağrıları olanlarınız varsa lütfen ihmal etmeyin. Bir nöroloğa gidin derim. Evet, bir bebeğin müjdesi var. Bir bebek müjdesi var. Evet, bir e, yolculuk var. İkilemler içinde kalmış. Mutlu bir yuvası var ama dışarıdaki insanların yüzünden yuvasında huzursuz olan terazi kardeşlerim, hiç kimseye kulak asmayın. Yuvanızı için mücadele edin. Evet, kılıcını asıyorsun. Güzel haberlerim var. Aşkla ilgili yenilikler var. Yeni biriyle tanışabilir, tanıştırılabilirsin. E, işle ilgili de eğer okuyorsan, bir öğrenciysen belki yurt dışı imkanın çıkacak. Bir eğitim almak için yurt dışına gitme hazırlığın olabilir. Çalışan bir terazi burcuysan da işinle ilgili bir değişim, bir terfi gündeme gelebilir. Hatta sen kendi işimi yapmak istiyorum artık deyip yeni bir başlangıç içine de girebilirsin. Maddi manevi bolluk bereket var. Hem kendinden hem de aile çevrenden, yakın çevrenden maddi desteklerle <clears throat> üstesinden geleceksin. Birazcık enerjini yoğunlaştır diyorum. Hadi bakalım, hayırlı haftalar diliyorum size. Merhaba sevgili akrep burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Sevgili akrepler, niye bu haftaya biraz elim kolum bağlı, duygusal başladın? Niye ya olmazsa olmaz, gelme, gelmiyor gelsin, olmuyor olsun diye böyle bir telaşın var? Sen istesen de istemesen de yaşayacağın bir değişim, kader çarkının hızla dönüşü senin hayatında yeniliklerin oluşmasına e, vesile olacaktır. Evet, bir nazar etkin olabilir. Ani ilişkinde bir problem varsa bir büyü etkin olabilir. Kendini koruma altına al. Parasal konularla ilgili güzel bir kazanç olacak ve bu da seni oldukça mutlu edecek. Parayla ilgili güzel gelişmeler. Kendi işini yapan bir akrep burcuysan satışla ilgili güzel gelişmeler var. Savaşıyorsun, mücadele ediyorsun ve haklı mücadeleni de kazanacaksın. Bir dönüşüm var, bir e, terk ediş. Bulunduğun yerden başka bir yere gitmek gibi. İşini belki kapatacaksın, başka bir şehre taşınacaksın. Bir taşınma olabilir hafta sonuna doğru. Aslanın bu ağzındaki ekmeği aldığın, asanın yeşerdiği ve güç kazandığın bir hafta sevgili terazi kardeşim. Müjdeler seninle. Muhtemelen yay burcundan bir insandan alacağın bir destek de seni mutlu edecek. Bu annen olabilir, ailenden biri olabilir. Bazı akreplerde böyle, terazi dedim değil mi demin? Bazı akreplerde biraz duygusallık var. Ee, bir özlem var. Belki ailesinden uzakta, belki mecburen iş için uzakta. Bu yüzden biraz özlem duyuyor olabilir. Ee, işinde başarılısın.
Ve bu takdir almana sebep olacak. Büyük bir değişime hazırlıklı ol. Büyük bir sürprize hazırlıklı ol. Çünkü işinde başarılısın ama kıskançlık yüzünden senin işini engel olmaya çalışanlar da var. Fakat merak etme, üstlerin bunu biliyor. Çevrendeki insanlar da bunun farkında. Hiçbir şey olmayacak. Tereyağından kıl çeker gibi zaferin var. Bir terfin ve güzel bir haberin var. Birazcık enerjini toparla. Baş ağrıları, bir de karın bölgenle ilgili bağırsaklarda gaz problemi yaşayabilirsin. Allah şifanı versin. Ayşe Abla Official Instagram, Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Çocuklar, çok üzgünüm. O yavru köpeği döverek komalık yapan yaşlı insan denemeyecek kadar artık insanlıktan nasibini almamış birisi Sivas'ta oldu. Görmez olaydım o videoyu. Veya şeyde Fethiye mi? Fethiye'de hayvanı döverek öldürenler, camiye asanlar, bu nasıl bir şey? Ne oluyoruz? Ne oluyor benim milletime, ne oluyor ya? Ne oluyor? Bu vahşet nedir? Özellikle mi ayarlandınız ya? Özellikle mi ormanlar yakılıyor, hayvanlar katlediliyor? Kardeşim sizin derdiniz ne ya? Sizin derdiniz ne? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ne istiyorsunuz o masum hayvanlardan? Size ne zararı var o hayvanın? Hangi hayvan tecavüz etmiş? Hangi hayvan hırsızlık yapmış? Hangi hayvan hak yemiş? Derdiniz ne? Hayvanların sevilmesini mi kıskanıyorsunuz? Allah sizi kahreylesin. Allah sizi kahreylesin. Yüreğimden diyorum. Allah sizi öyle bir belaya sürüklesin ki bu yaptığınız masumlara, o ormanlara, o ağaçlara, bu yaptıklarınız kat be kat çıksın. Artık çıksın. Artık Allah'ım diyorum çıksın. İbreti alem için çıksın. Haftanız inşallah güzel geçer. Sevgi dolu, mutluluk dolu, huzur dolu. İnşallah sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.